Doğuştan elleri ve ayakları olmayan Rizeli 23 yaşındaki Yavuz Sultan Selim'in yaşama azmi, zekası ve yetenekleri bütün engellerini geride bırakıyor. Onun enerjisi o kadar yüksek ki etrafındaki herkesi de mutlu etmeyi başarıyor. Yavuz Sultan Selim tam bir Çay TV hayranı. Haber spikeri Hülya Uzun Aloğlu'nu yakından takip eden ve onu ziyaret etmek isteyen gencin hayali gerçek oldu. Annesi Hülya Sağlam ve sevenleriyle birlikte kanalı ziyaret eden Selim'in heyecanı ve mutluluğuysa görülmeye değerdi. Aloğlu'nu eşarp hediye etti ve onu çok sevdiğini söyledi. İçi içine sığmıyordu. Sürekli televizyon ekranlarından izlediği stüdyo ortamını da yakından gören Yavuz Sultan Selim haber sundu, ilahi okudu.
Ben şimdi bir şey söyleyeceğim, sen tekrar edeceksin, olur mu?
Selim, Recep Tayyip Erdoğan'ı da çok seviyor. Erdoğan ve vatanı için de bol bol dua etti.
Amin.
Onun en büyük destekçisi annesi Hülya Sağlam.
Bak ben kulum. Euzu besmele çek.
Sempatik tavırlarıyla herkesin yüzünde tebessüm oluşturan Yavuz Sultan Selim aslında birçok kişiye de örnek oldu. Çünkü onun engeli sadece bedeninde, kalbi sevgiyle dolu.
Teşekkür ediyorum sana Yavuz Sultan Selim. Beni izlemeye devam edecek misin? Sıra bende, ben seni ziyarete geleceğim, tamam mı? Anlaştık. Tamam. Hadi.